Evet. Başlayalım artık gençler. Ee, şimdi açık kaynakla alakalı haftalık e, bir şeyler size anlatmayı planlıyorum. Bu hafta cat komutu var. Herkes görüyor mu ekranımı?
Şu an açmadınız hocam.
Yok hocam, açmadınız yayın.
Açmadım mı?
Hayır.
Yansıtıyorum. Ekranımı şuradan seçiyorum. Evet. Şimdi görüntümü görüyor olmanız lazım.
Evet.
Görü- görünüyor mu ekranım?
Evet.
Şimdi görüyor musunuz?
Evet.
Geldi hocam.
Evet, Linux e, komutlarından cat komutundan bahsetmeyi planlıyorum. E, cat komutunu siz hatırlıyor musunuz ne işe yaradığını? Var mı hatırlayan cat komutunu? Duyuyor musunuz beni?
Evet hocam. Sanırım yok.
Duyuyoruz hocam da hatırlayan yok galiba.
He, anladım. O zaman tamam, ekrandan takip edin. Şu anda Pardus ekranımı görüyorsunuz sizler de. Görüyor muyuz Pardus ekranını?
Evet.
Evet hocam.
Tamam. E, Pardus ekranında yeni bir e, komut satırı açmak istiyorum. Nasıl açıyorduk? Onu hatırlıyorsunuzdur herhalde.
Uç birim ek.
Evet.
Alt F iki ile beraber karşıma gelen yere uç birim yazıyorum. Ve şu ok işaretine tıkladığım zaman uç birim öykünücüsü karşıma geliyor ve buradan e, editörü açıyorum. Burada e, bazı temel komutlar vardı. Mesela Ayhan Pardus'un altında bir yerdeyim ben şu anda ama bunun fiziki konumunun nerede olduğunu bilmiyorum. Nasıl görüyorduk fiziki konumunun ne olduğunu?
L S. L S komutuyla.
E, print Writing Directory'nin baş harfleri e, bulunan klasörü göster diyorum. Print Writing Directory dediğim zaman o anki konumu bana gösteriyor sistem. Home ve Ayhan klasörü benim çalıştığım yer. Bunun e, görsel olan konumu neresiydi? Şuradaki ev klasörünü tıkladığımda karşıma gelen yer aslında şuradaki yeri ifade ediyor, öyle değil mi? Yani birazdan kod komut satırından bir listeleme yapacak olursam şurada gördüğünüz belgeler, genel indirilenler klasörünü burada göreceğim. Nasıl yapıyorduk? L S ile beraber listeleyecek olursam belgelerim indirilenler şeklinde şuradaki komut klasör yapısını görebiliyorsunuz. Ee, buraya kadar olan kısmı hatırladınız herhalde, öyle değil mi?
Evet.
Şimdi cat komutunu kullanacağız ama onu kullanmadan önce yeni bir klasör oluşturayım. Ee, normalde biz şurada sağ tuş e, dizin oluştur diyerek bu klasörü oluşturuyorduk ama komut satırında bunun oluşturulması için bir komutumuz var. Neydi o?
M K yazıp tab tuşuna basarsam ne olur?
Dir.
M K ile başlayan komut listesi karşıma gelir. Hatırlamadıysanız buradan M K D yazıp tekrar tab'a basarsanız komutu buradan görebilirsiniz. Şimdi e, Türk Telekom ismiyle bir klasör oluşturacağım. Türk Telekom ismiyle bir klasör oluşturuyorum. Bakın oluşturdum. Şimdi L S yapıp Enter'a basıyorum. Ve e, oluşturduğum klasörü şurada görüyorsunuz. Tamam. Kontrol L ile e, imleci ekranın en üst tarafına taşıyorum. Silmedim. En üstte taşımış oldum sadece. E, şöyle yukarıya kaydıracak olursam daha önce yazmış olduğum komutları orada görebilirsiniz. Şimdi burada e, cat komutuyla biz yeni bir dosya oluşturabiliyoruz. Mevcut bir dosyanın içeriğine bir şeyler yazabiliyoruz. E, şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. E, şöyle önce cat komutunu bir göstereyim size. Tekrar şöyle kontrol altla çıkıyorum. Evet, izliyor muyuz? Görebiliyor muyuz?
Evet evet görüyorum.
Şimdi cat komutunu kullanmak için şöyle yapıyorsunuz. Önce komutun ismi, sonra büyüktür işareti, e, devamında da oluşturacak olduğunuz dosya ismini yazıyorsunuz. Enter'a bastığınız zaman karşınıza e, artık oluşturmak istediğiniz dosyanın içeriğini oluşturacağınız bölüm geliyor. E, bilgileri doldurup en son kontrol D'ye ya da C'ye bastığınız zaman dosya oluşturulmuş oluyor. Ne demek istedim? Şunu demek istedim. Tekrar tam ekran yapıyorum. Cat komutu dedim. Büyüktür işaretini yazıyorum, yapıyorum ya da. E, ismi bilişim olan bir dosya oluşturuyorum. Bilişim T X T. Enter'a bastım. Şu anda yazacak olduğum ifadeler dosyanın içeriğini e, teşkil edecek. E, bilişim bölümü yazıyorum. Enter'a basıyorum. E, şöyle bir boşluk bırakıp işte web tasarımı yazıyorum. Derslerin ismini. E, grafik tasarım yazıyorum. Boşluk bırakıyorum. Bir de ne vardı? Açık kaynak e, olacak şekilde ders isimlerini yazdım. Enter'a bastım. Eğer bir şeyler daha yazmak isterseniz yazabilirsiniz. Kontrol C'ye bastığınız zaman dosyayı oluşturmuş oluyorsunuz. Şimdi L S'ye e, yazıp Enter'a bastığım zaman ne yapacağım? Bunları listelemiş olacağım. Bakın Enter'a basıyorum. Bastım. Şurada bilişim T X T dosyasını görüyorsunuz. Ee, bu oluşturduğunuz dosyanın içeriğini görmek için yine daha önce göstermiştik, hatırlarsınız. Hatırlamayanlar için şöyle cat yazıp bilişim dediğiniz zaman ne yapmış oluyorsunuz? Bu dosyanın içeriğini buradan yine görme şansına sahipsiniz. Burada bir soru sorayım size. Deniyor muyuz?
Evet.
Bilişim e, bir dosya oluşturmak için başka bir komut daha kullanmıştık geçen e, önceki derslerde.
Evet hocam.
Hatırlıyor musunuz o komutun ne olduğunu?
E, nano muydu?
Nano.
Evet. Nano ile beraber biz e, touch'la oluşturduğumuz dosyanın içeriğini şekillendiriyorduk, değil mi? Nano yazmıştık. Karşımıza şöyle bir editör gelmişti. Bu da dosya oluşturmak için kullanılan başka bir komut yazıp kaydetmek için ne yapıyorduk burada?
C T R L O.
C T R L O ile beraber e, dosya adını oluşturuyoruz. E, bilişim iki diyelim ya da örnek dosya diyelim bunun ismine. Örnek dosya nokta T X T. E, sonra Enter'a basacak olursak bu dosyayı da oluşturmuş oluyoruz. L S ile listeleyecek olursak bilişim ve örnek dosyayı burada görebilirim. Şimdi cat komutunun e, bir diğer özelliği de diğer tüm T X T dosyaları okuması. Yani cat komutunu yazıp bu dosyayı na-, e, nano ile oluşturmama rağmen örnek dosya T X T dosyasını buradan görüntüleyebilirim. Bakın, e, cat ile beraber yazıyorum. Enter'a basıyorum. Bu dosya oluşmak için kullanılan başka bir komut şeklinde bu dosyanın içeriğini burada görmüş oldum. Bu da buraya kadar olan kısımda var mı soracağınız bir şey? Gençler?
Hocam sesiniz kesildi. Bozuldu.
Evet hocam, sesiniz çok değişti.
Geliyor mu şu anda?
Evet, düzeldi.
Buraya kadar olan, e, anlattığım yerle alakalı bir sorunuz var mı? Anlamadığınız bir husus?
Hocam
Yeniden gitti hocam.
Ee, yok hocam.
internetiniz çok kötü gibi. Sesiniz kesiliyor.
Evet, sesiniz şey oldu.
Bozulup duruyor.
Kötü mü geliyor?
Evet, sürekli bozuluyor.
Arada arada gidiyor.
Tamam. E, şimdi nasıl yapalım? E, bu benim oluşturduğum dosyayı sizin oluşturmanız için size bir süre tanıyayım mı? beş on dakika. Yoksa ben anlatacağım anlatayım, sonra benden sonra mı uygularsınız?
Hocam ben VMware, VMware'ı kuramamıştım. Yani I S O dosyasını
Bence anlatın hocam.
bulamamıştım.
Bunu uygulayabilecek olan kimler var?
Evet, ben değilim.
Cat komutunun ikinci özelliğinden bahsediyorduk. Şu, e, kullanım şekline bakarsanız cat yazıp kaynak T X T büyüktür işareti hedef T X T yazacak olursak şu sol tarafta yer alan kaynak T X T dosyasının içeriğini sağ tarafta yer alan dosyanın üzerine yazmış oluyorsunuz bu, e, komut satırıyla beraber. Peki nasıl oluyor bu iş? Şöyle oluyor. E, Pardus'a geri dönüp Pardus'a geri dönüp ee, şöyle cat bilişim yazıp bilişim dosyasının içeriğini gördük. Bunlar bilişim dosyasında olan ifadeler. Neler varmış? Bilişim bölümü, web tasarımı, grafik, açık kaynak. Ee, yine cat komutuyla örnek dosyanın içeriğini yazdırıyorum. Bu dosya oluşturmak için kullanılan başka bir komut şeklinde bunun içeriğini de gördüm. Şimdi şuraya cat yazıyorum. Ee, kaynak dosyasının ismini yazıyorum. Hangi dosyayı kopyalamak istiyorsanız baş tarafı onu yazıyorsunuz. Bilişim dosyasını ben aktarmak istiyorum. Şu büyüktür işareti aktarma anlamına geliyor. Unutmayın. Bilişim dosyasının içeriğini örnek dosyanın içeriğine aktaracağım ben. Enter'a basarsam. Enter'a bastım. Şimdi sizce örnek dosyanın içeriğini yazdırmak istersem karşıma ne çıkacaktır? Ne yazacaktır karşıma? Ne gelecektir?
İçerik.
Kimin içeriği?
Bilişim.
Örnek dosyanın içeri- içeriği.
Şu ifadeler mi karşıma gelecek yoksa şu ifade mi karşıma gelecek ya da başka bir şey mi gelecek?
Ee, üst taraftaki ifade gelebilir.
Hangisi?
Üst taraftaki.
Üst taraftaki, çünkü bilişimin içeriğini kopyaladım ya da aktardım. Bakın Enter'a basıyorum. Hangisi karşıma geldi?
Bilişim nokta T X T.
Evet, bilişim T X T dosyasının içeriğini örnek T X T dosyasının içeriğiyle değiştirdim. Yani e, örnek T X T dosyasının üzerine yazdım. E, haliyle örnek T X T dosyasının içerisinde yer alan şu ifade kayboldu gitti. Peki iki dosyayı aynı anda tutabilir miydim sizce? Yani şunu demek istiyorum. Bakın şimdi iki dosyanın içeriği de tutulabilir miydi?
Bir daha söyler misin?
Yani şöyle demek istiyorum.
Evet.
Bakın cat'le beraber yeni bir dosya oluşturacağım. Ee, birinci T X T şeklinde dosyamı oluşturuyorum. Nasıl yapıyorduk? Komutta bir hata yapmışız. Ne yaptığımız hata? Dosya oluşturmak için bir şey unuttuk. Hangi operatörü yazmam gerekiyor?
Büyük. Büyük.
Büyük bir işareti.
Büyüktür operatörünü koymam gerekiyor. Süper. Birinci dedim. Enter'a bastım. Şimdi dosya oluşturacağım. Bu birinci dosyanın içeriği dedim. Enter'a bastım. E, dosyayı oluşturmak ve e, bu kısımdan çıkmak için hangi kısa yol tuşunu kullanıyorduk? Kontrolle bir şeye basmam lazım. Neye basmam lazım? Kontrollü C'ye basmam lazım. Unutmayın. Neymiş uçan?
Kontrol C dedim.
Kontrol C'ye basarsanız dosyayı oluşturmuş olursunuz. Şimdi cat birinci T X T diyorum. Enter'a basıyorum. Dosyanın içeriğinde ne var? Bu birinci dosyanın içeriği ifadesi var. Şimdi geliyorum ikinci dosyayı oluşturmaya. Cat İkinci e, T X T diyeceğim ama şöyle bir durum da var. Şöyle bir durum da var. Bunu anlatmadan önce onu ifade edeyim. Ben mesela şu birinci T X T dosyasını direkt doğrudan başka bir dosyaya yazabilirim. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Ee, birinci T X T yazıp büyüktür işaretinde bulunup şöyle ikinci T X T yazarsam ne olur sizce?
İkinci T X T'ye aktaracak.
İkinci T X T şu anda var
Birinci
Birincidekileri.
mı?
Yok. Oluşturma.
Ne yapacaktır sizce?
Oluşturup mu içine atacak?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey mi yoksa başka bir şey mi yapar?
Oluşturup içine atacak bence.
İkinci T X T dosyasını oluşturup içeriğini atar. Enter'a basıyorum.
Ha.
L S yapıyorum bakın. Birinci dosyam şu. İkinci dosyam şu, oluştuğunu gördünüz. İçinde ne var sizce?
birinci tekrar.
Birincinin içeriği olduğu gibi ikincinin içeriğinde de yer alacaktır. Şimdi şu bilişim dosyasının içeriğini, e, ikinci dosyanın içeriğine yazabilir miyim? E, şöyle yapacağım. Cat bilişim diyorum. Bilişimin içeriğinde ne vardı? Şunlar vardı. Unutmayın.
Bölümler.
Şimdi bu içeriği ben oluşturduğum şu ikinci dosyanın içeriğine atmak istiyorum. İkinci dosyada ne var? Tekrar hatırlamanız için yazıyorum. İkinci dosyanın içinde ne var? Şunlar var.
Birinci dosyanın için.
Evet, güzel. Şöyle hafif kaydırayım yukarıya. Bakın bilişim dosyasında şunlar var. İkinci dosyada şunlar var. Ben şunu yapmak istiyorum. Bilişim dosyasının içeriğini ikinci T X T dosyasının içeriğine aktarmak istiyorum ama ikinci T X T dosyanın içeriğinin de, e, saklı kalmasını istiyorum. Bunu yapmak isterseniz eğer şöyle bir kullanım şekli de var. Yine cat komutuyla beraber bilişim dosyasını aktarmak istiyorum. Ama şu şekilde iki, de, iki defa büyüktür işareti kullanıyorum. İkinci T X T dosyasına bunu aktar dediğim zaman ve enter'a bastığım zaman bilişim dosyasının içeriğini ikinci, e, T X T dosyasının içeriğine, e, eklemiş olduk. Şimdi cat komutuyla ikinci dosyaya bakıyorum. Bakın şu ikinci T X T'nin ilk içeriğiydi. Şu da sonradan gelen içerik. Yani birleştirme yapmış olduk.
Yasin geldi.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Evet. Ee, şunu önce bir Pardus'tan çıkalım. Yasin mi gelmiş? Yasin geldi ama dersi, e, bitirdik biz. O artık, e, YouTube attığımız zaman oradan takip edecektir. Bizim anlatı-, anlattığımız.